Bugün üç tanesinden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi hakikaten çörek otu. Çörek otu sadece zayıflamada değil, insan sağlığında da Kur'an-ı Kerim'de de geçen e, besinlerden bir tanesidir. Bunu nasıl yiyeceğiz ama? Genellikle hanımlar bunu ne yaparsınız? Siz milföy hamurunun üzerindeki börek yaparsınız, üzerine koyarsınız, onu cinayet.
Böreğin üstüne. Ya.
Şu sevgili e, masum çörek otunu cinayet aracı haline getiremeyeceksiniz.
Oo.
Ne yapacağız? Bunu tatlı kaşığı kadar her sabah hakikaten ister çenenizde böyle atın ağzınızda öğütüp yiyin, isterseniz bu e, dövüp yiyin ama çok da fazla da kullanmayacağız. Yani çörek otunu bu şekilde kullanmanın hakikaten çok büyük yararı var. Antikanserojen ve antioksidan özellikleri de çok fazladır çörek otunun. Onun için her sabah mutlaka bir tatlı kaşığı kadar yiyelim.
Nasıl yiyelim ama? Bir şeylerin içine mi koyalım? Böyle mi atalım ağzımıza?
Böyle kaşık halde.
Bu şekilde atabiliriz.
Ay kaşık halde.
Aynen, aynen, aynen kaşık atıp iyice öğüteceğiz ama dişlerimizi, azı dişlerimizin altında. Gayet de güzel yapabiliriz. İlle yani bunu koyunca dövüp de yapabilirsiniz ama biraz zahmetli. Gerek yok. Bir tane tatlı kaşık atıp değil mi?
Sabahları bir tatlı kaşığı. Peki süper.
Aynen öyle.
Sonra dişlerinizi fırçalamayı unutmayın
Çok
Ya aralarına girer.
çünkü görüntü kirliliği olabilir.
<laughs> kesinlikle.
Tadı nasıl acaba? Ben bayılırım çörek otuna ama hiç böyle yemedim.
Yesenize.
Yerim valla.
Yiyin bakın ne güzel.
Çünkü peynire koyuyorum bunu, maydanozla beraber karıştırıyorum, nefis oluyor. Tam böreklere ben biz de koyuyoruz ama bakalım.
Nasıl tadı?
Hmm, çok yoğun.
Değil mi? Güzel de bir tadı vardır yani.
Fırlamaz değil mi ağzımda?
Güzel bir, bir değişik bir şey vardır.
Güzel aslında. Fakat hepsini birden yoğun bir şekilde tabii onun tadı geliyor. O yüzden böyle yapıyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Gülümsememeye çalışayım bari.
<laughs>
Demek ki çörek otunu, bu arada ağzımdan buhar çıkıyor.
Evet.
Çörek otunun tadı vardır ya, güzel bir tat.
Biraz
Bütün bedenimde hissediyorum şimdi.
Kokusu buraya kadar geldi, ben sana söyleyeyim.
gerçekten geldi.
Ciddi
Gerçekten geldi.
Gerçi, gerçekten
misin?
Kırılınca onun
geldi.
Hmm.
kokusu geldi. Çok güzel bence.
Ben bir bardak su istiyorum arkadaşlar. Bunun ardından tabii su içmenizi tavsiye ederiz. Derler ki hocam çörek otu şu dünyada ölümden gayrı pek çok şeye devadır.
Doğru.
Ne var içinde? Neden bu kadar? Mesela kolesterol olanlar var, şeker hastası olanlar var, tansiyon hastası olanlar.
Şimdi tabii ki aynı zamanda hakikaten e, kolesterolü de düşürdüğü e, bir gerçek ama bunun içindeki antioksidan dediğimiz şeyler çok fazla. Ne demek antioksidan, antioksidan deyip konuşuyoruz. Şimdi çok basitçe anlatacağım, herkes anlayacak. Bütün televizyondaki izleyen milyonlarca kanalda seyircisi şu antioksidan nedir, serbest radikal nedir? Biz biraz tıp diliyle konuşuyoruz ama. Şimdi vücudumuzda hücrelerimiz var değil mi? Saçımızda da var, gözümüzde de var, parmaklarımızda da var. Bu hücreler ne yapıyor? Kandan gelen şeker, yani glukoz dediğimiz alıyor, oksijeni alıyor, yaşıyor, besleniyor. E beslendikten sonra bizler affedersiniz biz yemeklerimizi yediğimiz zaman atık maddelerimizi nasıl atıyoruz? E, dışkımızla veya idrarımızla. E, hücre de kendi içinde beslendiği zaman o atık maddelerini hücrenin dışına çıkartıyor. Yedi, beslendi. O atık maddeleri serbest radikal diyoruz işte. O serbest radikalleri alıp karaciğere, böbreğe götürüp temizleyen aracı madde ne? Antioksidan. Herkes anladı mı? Ne güzel. Antioksidanlar geliyor, bu serbest radikalleri götürüyor karaciğere. İşte bu antioksidanların fazla olması demek, hücre arasındaki birikecek olan toksik maddelerin birikmemesi demek. Onun için bu tarz bazı işte vitaminler veya bir takım yiyecekler antioksidan özellikleri fazla. O açıdan önemli.